Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi hesabımın içerisinde tamı tamına iki bin dokuz yüz altmış dokuz yeşil taş var. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten benim hesabım max, yıldız güçleri ve aksesuarların hepsi var, karakterlerin hepsi var. Oyunu tamamen bitirebilmek için ne kaldı geriye artık? Bu markette görmüş olduğunuz skinler. Bugün belki yapımı haftalarca sürecek bir video serisine böylelikle başlamış oluyorum. Marketteki tüm skinleri tek tek bu videoda alacağım. Yani tahminimce bu video belki bir ay boyunca devam edebilir. Çünkü marketteki skinlerin ne zaman biteceğini gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ama bildiğim bir şey var, bu video like'ı hak ediyor. Bakalım, hatta merak ettiğim şöyle bir şey de var. Kanalım şu anda yüz elli dört bin abonede. Bu videoyu başlatırken acaba bu video bittiği zaman, yani ben marketteki skinleri tek tek alıp bu videoyu bitirdiğim zaman kaç aboneye ulaşacağız, gerçekten çok merak ediyorum. Bu daha birinci gün. Yani videoya başladığınızda bunu stok video olarak bile anlamış olabilirsiniz ama arkadaşlar bu bir stok video değil. Yıldız puanı ile bütün skinleri almıştım. Yeşil taşlı olan skinlerin de hepsini alacağım. İlk günde şu anda neredeyse sekiz yüze yakın taş harcamış olduk. Evet, aradan bir gün geçti. Tabi bu sizin için bir saniye kadarcık bir şey arkadaşlar. Şansıma mıdır bilmiyorum. Dün de ucuza kostümler vardı. Bugün de tamı tamına üç tane ucuz kostüm var. Hemen bunları da bugün buradan almak istiyorum. Hızlı bir şekilde koleksiyonumuza dahil edelim hepsini. Şöyle şuradan Jessie'yi de alalım hızlı hızlı. Ve bugün istediğim skinler de gelmiş. Yani ucuzlayanların dışında şöyle şimdi göreceksiniz. Serseri Mortis benim bayağı istediğim bir kostümdü. Bunu da buradan yüz elli taş vererek almış oluyorum ve Horus Bow. Bu da yine benim çok istediğim bir kostümdü. Horus Bow'u da direkt alıyorum ve bayağı bir taşım gitti ya. Şu an bin sekiz yüz otuz dört tane kaldı. Bunu da alınca bin yedi yüze kadar düştü. Bakalım yarın hangi skinler gelecek. Üçüncü günden selamlar. Evet, bugün markete maalesef üç tane kostüm geldi. Şöyle hızlı bir şekilde almak istiyorum. Ee, dün hatırlarsanız üç tane farklı ucuz kostüm geldiği için sanırım ondan dolayı bugün sadece üç tane geldi ya. Ben bunların hepsini alacağım ama yani bu kadar boş beklemiyordum marketi. Ben sabah kalkıp bunu çekmek için girince bir gerçekten şaşırdım. Yani bugün üç yüz seksen taş harcamış oldum. Beşinci gün. Evet, artık oyunu bozduğumuzu düşünmeye başladım. Çünkü bugün yine marketime üç tane skin geldi ama birbirinden güzel skinler geldi. Piper'a skin geldi ve çok istediğim o kötü cin skin'i sonunda geldi. Bunu da buradan alıyorum. Yani üç tane skin gelmiş olmasına bakmayın. Bugün tamı tamına altı yüz taş on saniye içerisinde, evet on on beş saniye içerisinde bitti. Kaçıncı gün olduğunu artık bilmiyorum.
Evet, bugün marketime tamı tamına dört tane skin geldi. Şöyle bir tane ucuz geldi. Ben diğer hesaplarıma geçip de baktım. Diğer hesaplarıma geçip de bir baktım başka ucuz bir skin var mı diye. Evet, ilk kazımızı yedik abi. Sanırım sert yok. Gece cadısı Mortis yetmiş dokuza düşmüş. Ben onu yüz elliye almıştım ama ya artık yapacak bir şey yok. Buradan geriye kalan şu iki skin'i de hemen almak istiyorum. Jesse ve Rico. Rico skinini çok istiyordum. Onun da şu anda gelmesi beni mutlu etti ama bugün vereceğim mi benim skin'i? Öyle bir dondu ki dönüşünü göremedim bile. İnterneti değiştirdim şu anda. Bakalım muhafız Rico'yu da alacağım. O skin neydi unuttum, aldığımı göstereceğim ama yani şu an zaten markette gözükmediği için otomatikman aldım, belli oluyor. Allah'ım inşallah yarın da ucuz skinler gelir. Taşlarım bitiyor artık. yedinci gündeyiz. Evet, bugün marketime tamı tamına üç tane farklı skin geldi ve toplamda kaç taş ediyor ya? Bilmiyorum. Bir seksenlik bir otuzluk vardı. dört yüz on ediyor. Evet, dört yüz on ediyor. İlk olarak en pahalısını aldım. üç yüzlük Crow'dan sonra şöyle Carl'ımı da alıyorum. Ne kadar tipsiz bir skin bu ya. Valla bunları da almak zorunda kalıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bu video hala bak buraya kadar izleyip bir hafta oldu artık. Bir haftadır her gün girip çekiyorum. Bir like atmayan varsa bir like atıp abone olursan çok sevinirim. Hadi yarına ışınlanalım. Bak şöyle ışınlanalım bu sefer. Hop. Dur, yanlış oldu. Böyle yapmam gerekiyordu. Hop. Aa, yavaş yavaş geldim. sekizinci gündeyiz ve görmüş olduğunuz gibi şu anda iki yüz on beş taşım var. Evet arkadaşlar, o çok beklediğiniz an artık geldi. Param bitti abi. Bugün şöyle bir Primo'yu başlangıç olarak almak istiyorum. Bir arada bilgisayarın sesini kapatmamışım, bir saniye. Şöyle bir de bugün geriye kalan yüz yetmiş altı taşımla alevli Bro'u alacağım. Yani yarın bir para gele- ge- gelecek elime. O yüzden onu bekleyeceğim. Bugün maalesef iki tane skin almış oldum. Bu ikisi kalmış oldu. Yapacak bir şey yok. Para bitti, bakalım İnşallah sonraki günlerde alıp artık bu seriyi bitirmek istiyorum. Batacağım ben, batacağım. Yani para da bittiğine göre artık herhalde bu kadar para harcadığımıza göre abone olmuşsundur. Yani abone, yani para bitti. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hesabıma tekrardan iki bin taş yükledim ve şu anda şöyle bugün marketime gelen skinleri almak istiyorum. Önceki günkü skinleri alamadık maalesef, yapacak bir şey yok ama e, artık bundan sonra gelen tüm skinleri alacağım. Umarım böyle ucuz kostümler gelmeye de devam eder. Bakalım bugün toplamda üç tane skin almış olduk. Ucuz kostümler bekliyorum. Ve yarına yine bir efektli geçiş yapalım. Bak bak, efektli geçişe bak şimdi. Bak bak bak. Yarına ışınlanıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hoppa. Bu geçiş nasıl oldu ben de hiç bilmiyorum. İnşallah olmuştur. Bir şeyler denemeye çalıştım ama bugün marketime yine üç tane farklı skin geldi. Toplamda dört yüz altmış taş değerinde şöyle üç yüzlük olan Robo Mike'ı hemen almak istiyorum. Hatırlarsanız iki gün önce bu gelmişti ama hatırlarsanız diyorum sizin için on on beş saniye lan o. Doğru, siz tabi hatırlarsınız. Ee, şöyle yarışçı kartı alıyorum. Alamamıştık. Bugün artık bu skinleri de buradan almış olduk. Yani ben hesaplamamı yapmıştım. Şu anda kaç taş kaldı?
bin üç yüz yetmiş altı taşla birlikte bütün skinleri almam gerekiyor. Yani tüm skinlere bakmıştım oyundaki. Büyük ihtimalle artık son günlere doğru yaklaşıyorum. İyice ben de sabırsızlandım. Hadi yarına geçelim. Evet arkadaşlar, bugün de yine marketime üç tane farklı skin geldi. Bakalım. Şöyle istediğim skinler geldi yine. Tanuki Jesse. Ben Jesse'de bu skin'i bayağı bir beğeniyordum. Sonunda bu da marketime gelmiş oldu. Şöyle yüz elli taşımızı verdik. Yine Primo'nun en tatlı kostümleri mi diyeyim, kimine göre en iğrenç kostüm mü diyeyim bilmiyorum. Primo skin'i geldi. Kullanırım bunu ya. Ama El Rey Primo da çok güzel şimdi. El Brown da güzel de El Rey Primo da çok güzel. Buradan bir de Korsan Cin'i almak istiyorum. Bugün de toplamda üç tane skin gelmiş oldu. Yani kaç taşım kaldı? dokuz yüz doksan altı taşım kaldı herhalde. Artık bir dört beş güne biter diye düşünüyorum. Bilmiyorum kaç kostüm kaldı. Hiç saymadım yani. Evet, inanılmaz bir günden selamlar arkadaşlar. Şu anda dükkana girmek istiyorum. Siz de sinirleneceksiniz. İki tane skin geldi bugün. Şaka gibi. Bu videoyu Supercell bitirmemi istemiyor herhalde. Yani normalde markete üç skin gelirdi. Daha yani bu dokuz yüz taşı baya bir harcamam lazım. Olmayan skinlerim baya bir var diye düşünüyorum. Ama bugün iki tane geldi. Evet, yapacak bir şey yok. Bakalım yarın inşallah artık üç taneye dua etmeye başladık. İnşallah üç tane gelir. Evet arkadaşlar, dün hatırlarsanız marketime iki tane skin gelmişti. Bugün marketime hiçbir skin gelmedi. Aslına bakarsanız ben oyundaki tüm skinleri hesaplayarak hesabıma bir iki bin taş yatırmıştım ve bu skinlerin hepsini aldığım zaman iki yüz üç yüz taşım falan kalacaktı. Şu an sekiz yüz seksen altı taşım kaldı ve tüm skinler gitti. Bunun sebebi de hatırlarsanız bazı skinler son şans diye gelmişti. Mesela Frank'in gelmişti, Bull'un gelmişti. İşte kısaca ben bu skinleri hesaplamadığım için şu anda hesabımda sekiz yüz seksen altı taş kaldı ve bütün skinleri böylelikle bitirmiş oldum. Bu videoda dört bin altı yüz dört bin yedi yüz kadar bir yeşil taş harcamış olduk. Gerçekten bu benim için de inanılmaz oldu. Yani bu videoya başlarken yüz elli dört bin aboneydik. Şu anda yüz elli altı bin aboneye yeni ulaştık. Bundan sonra böyle manyak değişik içeriklerle birlikte sizlerle olacağım. Evet, son kez videonun kapanışında da sizlerden abone olmanızı istiyorum. Artık bir iki yüz bine bence ulaşalım yani. Böyle manyak şeyler yapmaya devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Make me feel so crazy. My heart breaks for you.